Gençler merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Miray Yayınları'nın yayımlamış olduğu TYT Fizik Soru Bankası'nın çözümüne kaldığım yerden devam ediyorum. Enerji kaynakları test 7. Hemen birinci soruya bakalım. Birinci sorumuzda verilen enerji kaynakları ile ilgili hangileri doğrudur denilmiş. Burada bakacak olursak gençler, yukarıda verilen enerji kaynakları jeotermal, güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi. Yani bunlar yenilenebilir enerji kaynakları. Yenilenebilir enerji kaynakları ile alakalı hangileri doğrudur denilmiş. 1. Çevreyi kirletmezler. Evet, yenilenebilir enerji kaynakları çevreyi kirletmez. 1 doğru olur. 2. Yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Bunu söyledik. 2 doğru oldu. Santral yapım maliyeti düşüktür. Yanlış olacak gençler. Yenilenebilir enerji kaynaklarının santral yapım maliyetleri yenilenemez enerji kaynaklarına göre çok daha yüksektir. Yani doğru cevabım C seçeneği 1 ve 2 olur. Fosil yakıtlarla ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Temiz enerji kaynaklarıdır. Bu yanlış bir ibaredir. Petrol, doğalgaz ve kömür fosil yakıtlar grubunda yer alır. Bu doğru bir ifadedir. Üçüncü öncül, fosil yakıtlar sera gazı etkisiyle küresel ısınmaya sebep olurlar. Evet, fosil yakıtların sonucunda bir sera gazı salınır. Bu da küresel ısınmaya sebebiyet verir. Doğru cevabım D seçeneği oldu. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Hidrojen enerjisi yeni bir enerji kaynağıdır. Evet arkadaşlar, hidrojen enerjisi yeni bir enerji kaynağıdır. Doğalgaz fosil yakıt kaynağıdır. Evet, doğalgaz petrol gibi fosillerden dolayı oluşan bir yakıt türüdür. 3. Biyokütle enerjisi yenilenebilir enerji kaynağıdır. Biyokütle fosil olmayan bitkisel ve hayvansal atıklardır. Yani bu da yenilenebilir enerji kaynağı arasında kabul edilir. Doğru cevabımız C seçeneği 1, 2 ve 3 olur. Dördüncü sorumuz. Evlerde kullanılan beyaz eşyalar üzerinde bulunan enerji kimlik kartları elektronik eşyanın enerji tasarrufu ve verimliliği ile ilgili bilgi verir. K ve L aletlerine ait enerji kimlik bilgilerine göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. K aleti L aletinden önce üretilmiştir. Ben bu kimlik bilgilerinden birinci öncülü kesinlikle anlayamam. 2. L aleti K'dan daha az enerji tüketir. Şimdi ben burada bu aletlerin çalıştığı süreyi bilmiyorum. Süreyi bilmiyorsam hangisi daha fazla enerji tüketir, hangisi daha az enerji tüketir bunu kesinlikle yorumlayamam. Fakat üçüncü öncül K aletinin verimliliği L aletinden azdır. Evet, burada L aleti çalıştığında sistemin aldığı enerji yüksek oranda işe dönüşecektir. Yani ısı kaybı daha az olacaktır. Bu sebeple üçüncü öncül doğru olur. K'nın verimliliği L'den daha az olur. Doğru cevabım C seçeneği yalnız 3 olur. Beşinci sorumuz, %60 verimle çalışan bir mikser çalışırken 1200 jüllük ısı enerjisi açığa çıkmaktadır. Burada ısı enerjisi aslında kayıp demek.
Mikserin çalışma gayesi ortaya ısı çıkartmak değil. Yani burada açığa çıkan ısı sistemin kaybettiği miktardır. Buna göre mikser toplamda ne kadar enerji harcamıştır? Yani %40'ı 1200 ise %60'ı kaç olur diyeceğiz. Yani %20'si ne olur gençler bunun? Toplamda 600 olur. Burası toplam ne gelecek gençler? Toplam kaç tane %20 var? 3 adet 3 çarpı %20 var. Yani burası da totalde 3 çarpı 600'den 1800 joule gelir. Ya 1800 joule işe dönüşmüş, 1200 joule kayıp. Sisteme giren toplam enerji kaç olmalıdır? Bu ikisinin toplamı yani 3000 joule olmalıdır diyelim. Altıncı sorumuz. Gücü 4000 watt olan bir vinç 20 kilogram kütleli sandığı 10 metre yüksekliğe 1 saniyede sabit hızla çıkarmaktadır. Buna göre vincin verimi kaçtır? Şimdi sisteme giren kaç? 4000 watt. Peki ben bu işi yaptığımda ne kadar enerji tükettim ona bakalım. Burada sistemin harcadığı enerji potansiyel enerjideki değişime eşit olacak. Yani EP'sini bulmam gerekir bu cismin. EP'si M çarpı G çarpı H ile bulunacak. Toplam kütlem M, G 10, H ne? 1. Özür diliyorum. H 10. Yani toplam enerji değişimim 2000'miş. Bir de bunun süreye bölümü bana gücü verecek. Toplam sürem kaç? 1. Yani 2000 bölü 1'den harcanan ya da işe dönüşen gücüm 2000 wattmış. Sisteme giren toplam güç kaç? 4000. O zaman %50'si burada kayıp olmalı. Yani bu sistemin verimi %50 B seçeneği olur. 7. sorumuz. %80 verimle çalışan bir televizyonun harcadığı elektrik enerjisi 4500 jülmüş. Televizyon görüntü ve ses için kaç jül enerji kullanır denilmiş. Görüntü ve ses aslında kayıp değil, sistemin yapmak istediği şeydir. %80 ile çalışıyorsa 4500'ün %80'ini bulursak aslında biz görüntü ve ses için ne kadar jüllük enerji kullanılır onu buluruz. Buradan 2 0 attım, buradan 2 0 attım. 450 çarpı 8 bana 3600 jülü verecek. Doğru cevabım B seçeneği olur. 8. sorumuz. Yukarıda tablolarda bazı besinlerin enerji değerleri ve fiziksel aktivitelere karşılık bir saatte harcanan enerji değerleri yer almış. Burcu öğlen yemeğinde 100'er gram tavuk, patates kızartması ve dondurma yemiş. Aldığı tüm enerjiyi harcamak için Burcu verilen etkinliklerden hangisini yapmalıdır? Buradan 120 artı 190 artı 312 jüllük enerji alınmış. 120 artı 190'dan toplam 310 artı 312 612 Kilokalorilik bir enerji alınmış. Burada aktivitelerden ne kadar enerji harcadığını bulmak için ne yapmam gerekecek? Bunun yapıldığı saatle çarpmam gerekir. Yani A seçeneğinde 10 saat uyumalıdır denilmiş. Yani ne kadar Burcu kadın ve 10 saat uyursa 52 çarpı 10'dan 520 kilokalorilik bir enerji harcar. Kurtardı mı bütün enerjiyi harcamak için? Hayır. 1 saat koşmalıdır. 370 gelecek, yine olmadı. 3 saat dans etmelidir. Yani 180 çarpı 3. Bu da 612 kaloriden daha düşük olur. 4 saat yavaş yürümelidir. 4 saat yavaş yürüme 160 çarpı 4'ten ne gelecek? 600 buradan 40 kilo kalori gelir. O zaman D seçeneği yapılırsa Burcu bu yediklerinin tamamını harcamış olacak. 9. sorumuz. Enerji tasarrufu için hangileri yapılmalıdır? Gereksiz yere çalışan cihazları kapatmak enerji tasarrufu için güzel bir fikir. 2. Trafikte toplu taşıma araçlarını kullanmak. Evet, şahsi araçları kullanmak fosil yakıt miktarını, kullanılan fosil yakıt miktarını artırır. Bu da doğru olur. Buzdolabını hep aynı ayarda çalıştırmak yanlıştır gençler. Neden? Kışın ayarı düşüreceksin. Yazın ayarı artıracaksın. Yani ortam şartlarına göre ayarı değiştirmek enerji tasarrufunu etkiler. Bu sebeple 3 yanlış olur. Doğru cevabım D seçeneği 1 ve 2'dir. 10. sorumuz. Hangisi evlerde elektrik enerjisi tasarrufu için uygulanacak önlemlerden biri olamaz? Aslında bu sorular testte olduğu için çözüyorum. Çoğunuz zaten bu soruların cevabını biliyorsunuz. Ütü yapmayı bitirmeden birkaç dakika önce fişi çekmek. Evet, ütü var olan sıcaklıkla birkaç dakika daha ütü yapmaya devam eder. Bu sebeple fişi birkaç dakika önceden çekebiliriz. A olur. Elektrikli ev aletlerinde A+ sınıf tercih etmek. Evet, bu verimliliği yüksek cihaz demekti. B de olur. Gereksiz yanan ampulleri kapatmak C de olur. Bulaşık makinesini dolmadan çalıştırmak olmayacaktır. Bu sebeple doğru cevabımız D seçeneği diyelim. 11. sorumuz. Tablodaki enerji kaynaklarından termik santrallerde fosil yakıt olarak kullanılabilen mavi ile boyanırsa oluşan şekil aşağıdakilerden hangisi gibi olur denilmiş. Petrol burada fosil yakıt olacak. Doğalgaz fosil yakıt olacak. Su ve nükleer beyaz kalmalı. Yani doğru cevabımız C seçeneğindeki gibi olur diyelim. Ve böylelikle de bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Diğer videomuzda görüşene dek hepinize başarılar diliyorum.